Her zaman doğallıktan yanayım arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, size şöyle bir ahşap yüz masaj aleti göstermiştim. Çok seviyorum diye anlatmıştım. Alanlar oldu ve bana e, şimdi biz bunu nasıl kullanacağız, video çeker misin dediler. Onun için çok kısa, akşam oturduğunuz yerde pıtı pıtı yapabileceğiniz, yağ falan hiçbir şey gerektirmeyen böyle bir size göstereceğim bunu nasıl kullanabileceğinizi. Şimdi öncelikle bu bonus olsun arkadaşlar. O kadar güzel oluyor ki bakın. Tam şu boyun hattına. Bu böyle yukarı yukarı çekiyor şu an. Kıstırıyor ve yukarı çekiyor. Tutabileceğiniz her yerden boynunuzu yandan ve şöyle arkadan bunu bir böyle yapın güzel güzel. Nasıl bir şey olduğunu anlayacaksınız yaparken. Böyle bakın tutuyor ve yukarı çekiyor. Çok güzel bir hissi var. Sonra bakın incitmeden tabii ki yumuşak bir şekilde tam şu iki kas var ya bakın. Böyle hafif hafif biraz alalım yukarı. Hem yukarı hem aşağı aslında. Boynumuza çok kibar olalım, unutmayın. Benimle eş zamanlı yapabilirsiniz bu arada. İki tarafa da yapacağım. Şimdi buraya geldim. Yine her nereyi tutabiliyorsa, çekebiliyorsa acayip güzel hissi. Yani boynumuz hep gergin maalesef, hissedeceksiniz yaparken. Ve boynumuz biliyorsunuz vücudumuzla, yüzümüzle çok bağlantılı. Yani boynumuz gergin olduğunda, kısaldığında yüzümüzü de çekiştiriyor ve gıdı oluyor. Yanaklar sarkıyor. Yumuşak yumuşak yapalım. Böyle ters tutup çektiğinizde arkadaşlar yukarı çekiyor oluyor. Yani onu yaparken anlayacaksınız. Çok iyi geldi şu an bu kadarcık şey bile. Şimdi önce sağ elimi aldım. Önce böyle götüreceğim biraz bakın. Çene kemiği arasında kalıyor. Hiçbir şey söylemedik bakın, çok kolay. Guasha da böyle çok kolaydır. Bu da çok kolay. Şimdi yanak. Arada kaldı yine. Baskıyı kendinize göre ayarlayın. Ben bir tık böyle orta baskı gibi yapıyorum. Buralara daha bastırabilirsiniz. Cildimize de orta baskı gibi olsun. Biraz derin de olsun yani masaj. Şimdi el yorulmasına da öbürü. Yine böyle yukarı yukarı, aşağıdan yukarı. Yani yüze akımdı, ışındı, bir şeyler vermeye hiç gerek yok. Vücudumuzun bir dengesi var, bir ritmi var. Ben çok korkarım onu bozmaktan yani. Kimseye de tavsiye etmem. Ne olduğu belli olmayan, hani daha yeni çıkmış bir sürü böyle bana masaj aleti atıp soruyorsunuz iyi mi diye. Diyorum ki ben olsam yapmam. Bilmiyorum, denemedim ama yani denemeden konuşuyorum. E, ben olsam yapmam. Gerek de yok. Elmacık kemiğinden yapalım biraz daha.
Güzel. Şimdi dikkatli bir şekilde bakın, kaş kalıyor. Yani çok göz kapağında değilim. Kaşın altından gibi almış oluyor. Böyle bir hafif yukarı çekiyor ve alna da iyi geliyor. Hissedeceksiniz. Sakın böyle buralara falan gelmiyor yani. Anlatabiliyorum değil mi? O hassas yerde değilim. Kaş. Kaş kalıyor. Tam kaşın hemen altına almış oluyor. Öbür tarafa geldik. Bu kaş çatma çizgisi için de güzel. Bakın o tarafa çekiyor ya. Orayı açıyor. Vücuda da yapılabilir pek çok yere. Ben boyun ve yüz için gösterdim şu an. Omurgaya yapılır. Tam ayağın arkasındaki aşil tendonuna yapılır. Çok da güzel olur. Deneyin yani. Bir tane daha yapıyorum. Şimdi yukarı çektireceğiz. Bakın ters tuttum. Yukarıdan tuttum. Bakın nasıl çekiyor göreceksiniz. Yukarı yukarı çekiyor. Yanağı da yapacağız şimdi. En son böyle yukarı çekerek yaparsak güzel olur. Şimdi bakın dudak kenarından şu bulldog yanağı kaldırmak için dudak kenarından başlıyorum. Hop, nasıl çekiyor görüyorsunuz değil mi? Böyle tutarsanız çekiyor. Böyle tutarsanız çekmiyor. İki türlü de kullanırsınız. Bir tane daha. Öbür taraf. Yukarıdan tuttum hadi. Önce çene. Çok güzel hissiyatı. Gerçekten kısa tutmak istedim videoyu ama yapasım geldi. <laughs> Yani ben kadar yapsanız yeter. Ama bu videoyu bir kere izleyin, zaten aklınızda kalacak. Sonra hiç açmanıza gerek yok videoyu. Akşam bir şey izlerken, otururken çok rahat yapabilirsiniz. Hadi dudak kenarından şimdi yanağı alalım. Bir tane daha. Oh, çok iyi geldi. Bakın beş dakikacık masaj yaptık. Hareketleri çok basit, aklınızda kalmıştır. Akşam oturduğunuz yerde yapın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Öpüyorum herkesi.